Merhaba arkadaşlar. <laughs> Günaydın. Saat sabah beş. Hani beş on geçiyor falan, çeyrek geçiyor. Biz bu sene Batum'a gidiyoruz. Gürcistan'a. Ayılırsam konuşabileceğim. <laughs> Neyse. Kızlarla gidiyoruz zaten. Kızları tanıyorsunuz artık. Tanıtmama gerek bile yok. Videoda göreceksiniz yani. Özellikle bir kişiyi çok iyi tanıyacaksınız. <laughs> iki üç saat falan önce uyuduk yani. Bu uykuyla da gideceğiz. dört saat falan sürüyormuş yol yani. Öyle dediler, bilmiyorum. Önce buradan Rize'ye geçeceğiz. Rize'den de oraya gidecekmişiz. Öyle arkadaşlar. Odacı uyandık bakalım. Uyandık.
Benim hakkım ne mal mısın? <laughs> Özgürlüğüne saygı sıfır. Eteğimi giyiyorum. Arkadaşlar size hemen
Az önce dediği en çok şey ne demiştin?
tırnakları göstereceğim.
Birini çok tanıyorsun.
Dediği en çok.
O kişi benim.
Görüyor musunuz bunu? Ben kasanesi var burada. Kardan adam var.
Sen de göster.
Benim bu kar tanesi, bu da kardan adam. Ömrümün
Tertemiz.
Evet, tamam.
<laughs> Benim dönem içi stajım olduğu için ben üşendiğim için hiçbir tırnağımsı bir şey yapmadım yani.
Arkadaşlar giyin. Hafif makyaj.
Bomboş ellerim. Arkadaşlar biz kendimizi azlık aldık. İlk yurt dışı seyahatimiz olacak. Evet, belki çok uzak bir yer. Belki. Belki çok uzak bir yer değil ama sonuçta ilk yurt dışımız. Yani bir kere ayak bastıysak daha uzaklara da gideriz diye düşünüyorum. Bu bir manifestodur yani.
Arkadaşlar az önce çorabımı yırttım. Ve çok kötü uyandım. Bunları kayda aldı. Umarım koymamıştır.
Arkadaşlar makyajımızı tam yapmadık.
Çantamı tırnak mı? Ne?
Devam edeceğiz.
Arkadaşlar kahvaltı hazırlıyorum kendime. Elif hazırladı daha çok.
Şöyle konuşmaz mısın? Yolluk yaptık kendimize. Bu da burada bir şeyler sürüyor.
Ben
Şuna bak.
Ne?
Kaşar nasıl erimiş?
Oo!
Çok feci.
Baba akıyor bak baba. Yere yere damlıyor.
Ben de kendime elma yıkadım bir tane.
Isındığı yeter. Ekmek arası kaşar.
Ah Ömer'e.
Isınmış ekmek arası.
Hayır.
Arkadaşlar bu yine benim yanıma oturdu. Ben istemiyorum. Sabahın köründe elma yiyor.
Çok ses var, durun. Uyuyamıyor ve uyuyamayacak. Arkadaşlar e, kahvaltı mekanına geldik. Kahvaltı yapalım diye ve makyajımızı tamamladık. Ve denizin karşısındayız. Deniz manzaralı bir keyif. Elif, ne düşünüyorsun?
Gayet güzel bir mekan. Öneririz.
Evet. Neresi olduğunu bilmiyoruz yani. Öneriyoruz ama neresi olduğunu bilmiyoruz.
Hayır bize.
Çünkü tüm yola uyuyarak geldim. Sürekli kafam düştü, kaldırdım, düştü, <laughs> kaldırdım yani. Rezil bir şeydi, uykuydu. Ama çok tatlı.
Senin gibi güzeliyle hiç adam bulur mu? Susuz dere tepesinde dolmaz uşağım dolmaz. Susuz dere tepesinde dolmaz uşağım dolmaz. Boyunda asalet var, boylarında fiyaka, boylarında fiyaka, boylarında fiyaka. Bu adam benim sevdam vera fena.
Arkadaşlar Serp Gümrük Kapısı'na geldik. Bekliyoruz içeri girmeyi. Ee, bize pasaport olarak yani bir kağıt verdiler böyle pasaport yerine geçiyormuş, girebiliyormuşuz. Onu doldurduk. Sadece isim soy isim yazdık. Bir de T C kimlik numaramızı yazdık. Onunla giriş yapacağız. Onu kaybedersek bu arada oradan buraya geri gelemezmişiz. Bu yüzden kaybetmememiz lazım. Telefonumun arkasına koydum. Umarım kaybetmeyiz. İçeride kalırsam da kime kalmış?
Geldik.
<laughs> İçeri giriyoruz bu arada.
Yine yanına geldim. Her vlogda olduğum gibi arkadaşlar.
Tabii, <laughs> tabii ki de. Elif'le Dilara da şurada. Umarım insanlar beni garipsemiyordur. Çok utanıyorum.
Yine kocaman şeyle gezmekten.
Evet.
İyice profesyonelleştim ama şöyle foto gibi.
Bu mu? Bak şu açıya bir baksana. Sence bu mu profesyonel? <laughs> Şu an çekemiyorum utandığım için.
Rahatlık merak etme.
Arkadaşlar buluşmaya kimse gelmemiş. Arkadaşlar kağıtlarımızı, mühürleri bastılar. Şimdi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bir fikrim yok. Gidince
Ben de. Şunu ne aldım?
Dilara. Ne hissediyorsun canım?
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
iki x'i alacağım.
Ee, bakalım nasıl güzel mi geçecek, kötü mü geçecek ama çok heyecanlıyım. Bu kadar. Beraber yurt dışına çıkıyoruz. Çok heyecanlıyız. Buradayım arkadaşlar. Çok garip hissediyorum. Her şeyi bunlarla yapıyoruz. Sıkıldım da sıkılmadım da anlamadım, çözemedim.
Geriye git. Geriye sıkıldın mı? İlk yurt dışımız. Bundan sonrası da gelsin istiyorum. Ayağımız alışsın diye çıktık. Arkadaşlar Batum'a giriş yaptık sonunda. Ee, şu anda arabalar gelecek. Otobüsler yani. Bizi gideceğimiz yerlere götürecekler. Otobüsümüze bindik. Gidiyoruz.
Otistik iki.
Arkadaşlar paramızı çevirmeye geldik. Burada lari kullanıldığı için Türk lirasını lariye çevireceğiz. Herkes teker teker yapacak. Bakalım. Larilerimizi aldık.
Şunu ellerimize aldık. Gilermanda elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli.
Yoluna yaralı, ah şu gönlüm yaralı, zaralı, zaten bahtım. Ama söyleyemiyorum. Nerede sayın aklımda, unutmamaz. Çok üzgünüm, önümü göremiyorum. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Arkadaşlar araçlardan indik. Arkadaşlar şu kuleyi görüyor musunuz? Bu kule alfabe kulesiymiş buradakilere. Yani e, alfabeler otuz üç harften oluyormuş. Baştan e, ay aşağıdan yukarı kadar işte onların alfabesindeki harfler tek tek sıralanmış ama bana çok manasız bir kule gibi geldi yani.
Demir parçası gibi duruyor.
Aynen demir parçası gibi sadece.
Sen bizim Sümer'imize kurban ol.
Atakule. <laughs>
Atakule bile daha iyi. Yemin ederim dönüyor lokantası var, altın A V M'si var. Ankara'mda Ankara'm sıfır altı.
Arkadaşlar Ali ve Nina'ya geldik. Böyle yani ben daha büyük bir şey bekliyordum ama değilmiş, o kadar fazla büyük değilmiş. Yine de güzel duruyor yani. Hikayesini de anlattılar. Bu arada burada tekne turları falan da yapılacak.
Hadi Dilara.
Şehir olarak aşırı düzensiz ve hani böyle bakımsız bir şehir. Arkadaşlar turun geri kalanı e, tekne turuna gitti.
İnsanlar
Biz gitmeyi tercih etmedik. Yani etmedik kanka.
biraz havalı kızarız da.
<laughs> Biz ayrı takılalım dedik. Piyasa. <laughs> Batum'da piyasa. Elif yine bizden ayrı. <laughs> Şimdi buranın sahilini size göstereyim biraz.
Buyur Natalya, buyur.
Evet. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Böyle yani arkadaşlar çok da bir olayı yok yani. Ben çok böyle ısınamadım. Karma karışık. Bu arada ama her yerde köpeklerin olması o kadar çok hoşuma gitti ki. Ama ne güzel işte. Ben kedi sevmem zaten. E sevmezsen sevme. Köpek var şu an. <laughs> Biraz Batum sokakları arkadaşlar. Bu köpek peşimize takıldı bu arada. Elif durunca duruyor. Hani ah tipe bak, tipe tipe, bir de kazak giydirmişler. Bu arada burada şöyle bir şey varmış. Ee, mesela yoldan araba geliyor. Ben yola atlarsam eğer o arabaların hepsi durmak zorunda ve gerçekten bu oldu. Bunu denedim ve aşırı özgüvenli hissettirdi. Yani hepsi duruyor. Yoksa durmazlarsa ceza yiyorlarmış. Öyle bir şey varmış.
Şehir yapmışlar. Bir de Kumarbazlar şehri derler. Kumarbazlar şehrinin sebebi de bu şehirde on sekiz yaşından büyük herkes kumar var, kumar oynayabilir. Bütün gördüğünüz büyük binaların hemen hemen hepsinin altında kazinolar var. Ve burada inanılmaz kumar döngüsü vardır. Dışarıdan gelen insanlar aşırı derecede oynuyorlar yani çok fazla. Özellikle Türkiye'den gelenler.
Arkadaşlar burası piyaza meydanı oluyormuş.
Türkiye'de
İnsanların toplandığı yer. Burada bulunuyorlarmış. Ve ayrıca burada fotoğraf çekilecek bir yer. Burası da Eros'un çeşmesi. Şurada çeşme var. Bu sudan içen aşkına kavuşuyormuş. Öyle diyorlar. Böyle.
Bu arada adamlar dinlerine o kadar bağlılar ki e, kilisenin önünden geçerken bile hani e, kendi işaretlerini yapıyorlar. Gördüm yani.
Evet arkadaşlar, çok şaşırdım.
Evet, arabanın içindeyken bile hani önünden geçerken yapıyorlar. Asla gocunmuyorlar.
Nereye gidiyoruz?
Şarap mahzenine. Arkadaşlar şarap mahzenine geldik. İçeride inanılmaz bir şarap kokusu var. Yani çok güzel. Bu arada aşırı güzel duruyorlar. Batum sokaklarında devam ediyoruz. Bu arada çok güzel yapılar var gerçekten. Ama e, bilmiyorum yani.
Ben çok beğendim burayı.
Evet, az önce şu soruyu sordum. Acaba biz yurt dışı olduğu için mi bu kadar ilgi duyuyoruz?
Evet.
Hani yabancı bir yer olduğu için mi? Yoksa hani Türkiye'de de olsa böyle bir yer bu kadar ilgi gösterir miyiz?
Bence ilgi göstermezdik yani yurt dışı olduğu için.
Romantizme eder miyiz? Diye düşündüm bir tur.
Kars'tan fark olmazdı. O kadar söyleyeyim, Kars'tan.
Nereden?
Ha, bizim için bir fark olmazdı. Farklı bir ülke diye yani dikkatimizi çekiyor. Yoksa aynen.
Yani büyük ihtimalle. Mesela sürekli gelsen burada artık dikkatini çekmemeye başlar yani.
Aynen öyle. Öyle düşünüyorum.
Aa, çok tatlı. Bir dakika. Şu anda serbest zamanımız var.
Ya Dilara'ya bak.
<laughs> Ben de sarılmak istiyorum. Bana da gel. <laughs> Çok güzel.
Ben de tekrar istiyorum o zaman. Korktum ben.
Ya. Bize bir buçuk saat serbest zaman verdiler. Bu süre içerisinde e, gezeceğiz, yemek yiyeceğiz. Türk lokantası varmış ne tarafta bilmiyoruz ama gideceğiz bakalım. Görelim. Çok güzel bir yer bu arada. Şu an buraya bayıldım yani. Aşırı estetik duruyor. Şu an evet, şu an daha iyi gözüküyor. Bayıldım yani. Çok güzel.
Arkadaşlar az önce bir turist Zeynep'e YouTuber mısın diye sordu. Ve şu an Zeynep Instagram kanalına ekliyor oraya.
Thank you so much. Zeynep! <laughs> Ya Batum'dan yeni bir takipçi kazandım arkadaşlar. Buradan ona sevgilerimi gönderiyorum. Evet, Türk lokantasını arıyoruz şu anda. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz birazcık. Döneceğiz biraz. Eğer bulamazsak tekrar geri döneceğiz olduğumuz yere. Yani yapacak bir şeyimiz yok çünkü şu anda. Ee, bir de şu anda hatlarımız kapalı olduğu için bir yere oturup Wi-Fi bulmak istiyoruz ki bizi merak edenlere ulaşabilelim. Yani. Aha, yabancı şarkıyla Batum'da da overthinklemedim demem.
Arkadaşlar sabahtan beri Türk lokantası arıyoruz. Herkese şey soruyoruz. Bir de burada çoğu kişi Türkçe e, biliyor.
Zeynep adı yörem. Batum'da adı yörem.
Lan!
Girip yiyelim mi?
Lan memleket sevdası. Bir tane Türk lokantası bulduk arkadaşlar.
Türk Telekom'dan mesaj geldi.
Oturduk. Bir şeyler söyledik.
Ne alaka? Ciddi misin? What? Wi-Fi mi açık sadece?
Uçak modunu kapattın mı?
Evet. Manyak Ay ben de kapattım.
Mal mısınız abi?
Wi-Fi'yi nereden bileyim?
Neyse arkadaşlar yemeklerimizi bekliyoruz. Yetişecek miyiz bilmiyoruz. Yedi buçukta serbest zamanımız bitiyor. Şu an saat yedi. Bizim otuz beş dakikamız var. Hem yemek yiyip hem toplanma yerine gitmemiz lazım. Yetişecek miyiz bilmiyorum. Meşhur yemeğiymiş bu arada. Adı ne bunun? Kaçıp. Kaçıp. Normalde yumurtalı ama yumurtasız tercih ettik.
Kaçabilir. O sırada benim mercimek çorbasının ortaya giriş.
Kaçapuri. Senin gariban ne?
Arkadaşlar ben mercimek çorbasını çok seviyorum. Ne yapayım?
O kadar Batum'a geldin. Yani mercimek çorbası mı? Bu da burada garibanı internetle uğraşıyor.
Ben ne yaptım arkadaşlar? Uçak modunu kapatıp Wi-Fi'yi açtım ve öyle yaptığım için de Türk Telekom'dan bana bir bildirim geldi. Yurt dışı internet paketi diye. Umarım artı üç yüz yirmi lira yansımaz faturama. Onu düşünüyorum.
Umarım. Bekleyişteyiz arkadaşlar.
Zeynep Telekom'da
Yemeğimizi yedik, kalktık. Şu anda toplanma alanına gidiyoruz. Yani, yani pek de övemeyeceğim. Bir farkı yoktu. Işık çok kötü. Çok utanıyorum. İnsanlar bana bakıyorlar çekerken ve çok utanıyorum. Işık çok kötü bu arada. Kameramdan dolayı mı? Evet, kameramdan <laughs> dolayıymış. Bu arada her yerde gazino var. Her yerde ama her yerde. Ve bir tane gazino gördük gelirken aşırı büyüktü hani. Baya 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 büyüktü. Bu arada burada masaj salonları da çok fazla. Toplanma alanında toplandık. Minibüslerimiz geldi arkadaşlar. Yani ışıklı mışıklı bir şey. Bu arada hava buz gibi oldu yani donduk. Bir an önce o yüzden binelim dedik. Gelen araca hemen bindik. Gidiyoruz. Arkadaşlar Gürcistan'dan çıkış yaptık Batum'dan sonunda yani gerçekten. Ee, birazcık alışveriş yaptık burada. Şimdi çok o kadar yoruldum ve o kadar uykum var ki anlatamam size.
Arkadaşlar yurda giriş yaptık. Şu an saat iki falan. Yani o kadar sefil bir yolculuk geçirdik ki anlatamam. Yol boyu uyumuş olabilirim. Ama bir ara var ya klimayı fullemişler. Yani ayağım zannettim ki alev alacak birazdan. Çok kötüydü. Buralarım falan full terlemiş. Su içinde uyandım. Su falan içtim öyle. Öyle yani. Gezimiz böyle geçti. Ee, Batum hakkında yorumlarım. Yani çok wow bir yer değil aslında. Hani gitmesek de olurmuş ama en azından hani şey demedik, keşke gitseydik acaba ne vardı falan demedik en azından. İçimizde kalmamış oldu. Ya bizim için iyi oldu. Biri sorduğunda Batum'a da gittim he falan deriz yani. <laughs> Umarım videolara devam edebilirim düzenli bir şekilde. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.